Ondan ulaşamıyoruz birbirimize. Oyun yapıyorum. Aç.
Hocam.
Abicim nice senelere.
Ne haber aslanım?
Sağ olasın abim benim.
Teşekkür ederim abicim benim. Sağ ol. Pardon.
Her şey gö- Her şey o güzel kalbin gibi olsun abi. Sana her şeyin en güzeli yakışır.
Estağfurullah. Hep beraber inşallah. Beraberce olsun be.
Ne oluyor abi? Nedir durumlar?
İyi, fena değil. İşte maç vardı bugün. Hazırlık maçı.
Nasıl maçı?
Otelde kaldık burada. Regnum çok güzel zaten.
Ne yap? Regnum'da. Ha,
Ali Şafak Başkan her zaman şov yapmış. Bu <clears throat> tarafını da inanılmaz güzel yapmışlar.
yapar yapar. Yapar yapar.
Sen ne yapıyorsun?
Çok güzel. İyi abi. Pro lisans vardı. 2-3 gün evdeyiz. Pazartesi döneceğim inşallah Lviv'e.
Ha, İstanbul'dasın.
Ondan sonra. İstanbul'dayım, İstanbul evdeyim. Şimdi çocuklarlaydık Aslan'la falan abi. Oturuyorum, bir şey yaptım yok.
Ha,
Sen iyi misin?
ben deyim, ben deyim.
Abi maşallah yaşlanmıyorsun ya.
Ben.
Sana ne olur abi, dert yok tasa yok. Hayat size güzel.
Arda dışı seni, içi beni yakar.
Vallahi. Vallahi abi dert yok tasa yok. Mis gibi Antalya. Her maç muhteşem oyun.
Öyle görünüyor da ben.
Her maç muhteşem oyun.
Vallahi seni gurur duyarak izliyoruz. Allah başarılarını hep daim kılsın.
Abim benim. Allah razı olsun abim benim.
Her zaman çok güzel, hep böyle iyi haberlerini alalım.
Sağ ol abim benim. Bekliyorum Emre abi, fırsat olunca oraya gel zaten konuşuruz.
Geleceğiz inşallah. Sen de Antalya'ya geleceksin inşallah. Bekliyorum.
Kaç oldun abi?
45 bitti, 46.
Ya sana size ne olur abi bu hayatta?
Tam 46 oldum biraz.
Size ne olur abi, şu hale baksana. 25 gibi duruyorsun ya. Maşallah, Allah nazardan saklasın vallahi.
46 diyorlardı, inanmıyordum kendime.
Abim benim, seni seviyorum. Çocuklarla, Ömer'le, kızlarla, Tuğba'yla çok güzel bir yaşın olsun.
Ben de seni seviyorum.
En güzel yaşın olsun inşallah.
Sağ ol abicim benim. İnşallah beraberce olsun. Allah sana da evlatlarınla nice sağlıklı uzun ömürler versin.
Sağ ol abim benim.
Başarı hep daim olsun abicim.
Sağ ol. Duayı azaltma, bu ay önemli benim için. Aman diyeyim.
Ederiz. Bu hafta başlıyoruz tekrar.
Bu hafta mecburen maçtan önce gerekeni yapıyoruz.
Her zaman. Seninle gurur duyuyoruz.
Sağ ol abim benim. Öptüm çok Emre abim. Dikkat et kendine.
Öptüm.
Seni seviyorum abi.
Hadi aslanım. Kendine bak.
Görüşürüz.
Sağ ol. Eve selam.
Teşekkürler hocam.
Herkese selam. Ben ilk defa,
Evet. Değil mi hocam?
hayatımda ilk defa açtım.